Samimi oluverme falan.
Şimdi bir, bir şey aklıma geldi. Ee, bir e, dinleyicim geldi. Ee, sürekli mektup gönderen, arayan. En sonunda ağzındaki baklayı çıkardı. Dedi ki ben seninle dost olmak istiyorum dedi. Ben de dedim ki bir düğme yok ki basınca dost olunuyor. Yani bir düğme yok. Yani oraya bastığın zaman evet düğmeye basalım, şimdi dost olduk. Dostluk dediğin şey paylaşmayla.
Uzun koşu o.
Evet.
Uzun koşu.
Hayır, paylaşacaksın. Bir şeyleri paylaşman lazım. Paylaşmadığın zaman anıların ol- olacak. Bir birikimin olacak. E, bir günde aşk da olmaz. Bir günde dostluk da olmaz. Ha, aşk olabilir. Çünkü aşk dediğin şey bir bakışta hemen böyle e, etkileniyorsun, heyecanlanıyorsun.
Ya onun da devamlılığı gelmez canım yani.
Onda devamı yok. E, ben aşktan öte sevgiden yana bir insanım. Hani böyle tanıyarak, e, alışarak olan ilişkilerden.
Biz hepsini seviyoruz Mehmet.
Seviyor.
Genel olarak <laughs> biz genel olarak bütün duygulardan memnunuz yani.
Aşkı seviyor musun? Aşkı anlatır, aşkı anlatır mısın?
Ay anlatamam aşkı.
Biraz önce anlattım diyorsun.
<laughs> Anlatamam.
<laughs> Şimdi şimdi o zaman sen geçen bana bir aşkını anlattın aslında e, yemek yerken.
Herkes yaşayınca çok güzel anlıyor zaten.
E, dedin ki Mehmetciğim, ben hobimle para kazanan, işi hobisi olan, hobisi işi olan bir insanım. Dolayısıyla çok mutluyum dedin. Ne ifade ediyor şarkı söylemek senin için?
Yani şarkı söylemek benim küçüklükte keşfettiğim böyle çok e, ahenkli, e, çok e, tatlı bir oyun aslında. Baktım meylim büyük, baktım gidişat ciddi.
Evet.
E, sonrasında e, iyice tutuldum, iyice sarıldım. E, ne ifade ediyor benim için? Yani çok şey ifade ediyor benim için tabii yani. Hayatın çok önemli bir bütünü.
Başka bir boyuta geçiyor musun mesela şarkı söylerken? Farklı bir boyuta.
E geçiyorum tabii. Öyle bir trans hali var.
Trans hali. Evet.
O yazarken de var, söylerken de var. Hatta yazarken biraz daha kuvvetlisi var.
Peki yazarken kendinden mi, kendi yaşadıklarından mı yola çıkıyorsun, yoksa bir e, etrafı da gözlemliyor musun?
Her, herkes, yani her şey.